Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir basit bir patates yemeği yapalım. Sulu patates yemeği. Bunun için altı yedi tane benim orta boy patatesim var. Eğer patatesleriniz çok iri ise üç dört tane patates de yani bir, bir öğün yemek, bir yemek olur. Benim patateslerim ufak olduğu için böyle sayısı fazla oldu. Böyle kuru soğanımız var. Büyükse kuru soğanınız eğer bir tane de bir, bir kuru soğan da işinizi görür. üç tane kuru soğanım var benim şu anda. dört diş de sarımsağım var. Biberim acı olduğu için sivri biber lazım ama isterseniz koymayabilirsiniz. Acı olduğu için ben de zaten çok azını kullanacağım. Böyle ucundan küçük bir parça kullanacağım. Kuşbaşı doğranmış etim var. Dilerseniz tavuklu da yapabilirsiniz bunu. Tavuk döşünden doğranmış tavuk döşüyle veyahut da butları falan etlerinden sıyırıp onunla da yapabilirsiniz. Çok lezzetli olur. Sulu patates kıymayla da olur. Her türlü olur sulu patates yemeği. Öncelikle patateslerimizi hemen doğrayalım. Küp küp ben elimde doğrayacağım hemen. Siz tahtanız, tahtada doğrayın istiyorsanız. Nasıl isterseniz. Hemen patateslerimizi küp küp doğrayacağım. Tahtada da hemen böyle şekilde doğrayabilirsiniz. Elde doğramak tabii daha biraz tehlikeli olur. Bıçağınız keskinse daha hızlı, daha pratik olur tahta tabii ki. Patateslerimizi bu şekilde, içinde bir tane kalmış, hemen onu da doğrayalım. İsterseniz daha küçük parçalar halinde, isterseniz daha iri parçalar halinde, nasıl seviyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Hemen soğanlarımızı da doğrayalım. Yemeklik olacak şekilde. Orada tenceremizin altını yaktım. Sıvı yağ, salça, tuz ihtiyacımız olan şeyler arkadaşlar. Sulu patates olacağı, patates olacağı için de tabii ki suya da ihtiyacımız var. Ben buzluktan biraz donmuş kemik suyum vardı, onu çıkardım. Siz elinizde haşlanmış tavuk suyu varsa onu kullanabilirsiniz. Normal su da koyabilirsiniz ama lezzetli olması açısından tabii ki kemik suyu, tavuk suyu her zaman sulu yemeklerde daha güzel olur.
Doğradık arkadaşlar. Şimdi ocağa koyacağım. Ocağın başında görüşelim. Şimdi arkadaşlar en önce yağımızı koyalım. iki tahta kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Bu aşamada birazcık da tereyağı koyacağım ben. Tere, tereyağı aşağı yukarı her yemeğe koy-, kullanıyorum. Lezzeti fark ediyor, çok güzel oluyor. Hemen etlerimizi koyuyorum. Etlerimiz kavrulsun. Etlerimizi kavuralım güzelce. Birazcık kavrulsun. Etlerimiz kavruldu arkadaşlar. Hemen şimdi soğanımızı koyuyorum. Soğanlarımız da biraz kavrulsun. O arada biberleri de koyalım hemen. Biberleri de doğrayalım. Biberlerimizi de. Biberleri soğan ve sarımsakla aynı anda da doğrayabilirdiniz arkadaşlar. Ben yapmadım, siz yapın. Hepsini aynı anda katın. Yine kavrulmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar soğanlarımız da güzelce kavruldu. Pembeleşti iyice. Bu aşamada artık salçamızı koyacağız. Bir dolu kaşık arkadaşlar. Deminki yarım oldu. Bir dolu böyle bir tahta do-, yemek kaşığı dolusuyla salçamızı katalım. Bir dolu dolu tahta kaşıkla bir dolu kaşık salça arkadaşlar. Böyle orta boy bir tencere yemeği boyar. Yani yeterli. Yarım koyarsanız normal salçalı olur ama böyle tam salçası ideal olur bu şekilde. Rengi güzel olur yemeğinizin.
Çok az bir şey karabiber atacağım ben arkadaşlar. İsteğe bağlı. Sevmiyorsanız atmayabilirsiniz. Ben her yemeğe de zerdeçal koymaya çalışıyorum arkadaşlar sağlık açısından. Karabiberle zerdeçal zaten aynı anda kullanılır. İstemiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Sevmiyorsanız yoksa. Ama sağlık açısından her yemeğe koysanız keşke zerdeçalı. Çok sağlıklı yemekleriniz olur. Arkadaşlar suyunu sıktım. Suyunu süzeye koydum patatesleri. Şimdi döktük. Evet. Bu şekilde patateslerimizi de koyduk. İçerisinde et olduğu için ben tuzunu sonradan atacağım. Siz eğer tavuk etiyle veya kıymayla yapıyorsanız bu sulu patates yemeğini tuzunu hemen şu anda atabilirsiniz. Ben etlerim sertleştirmesin diye tuzunu pişmeye yakın atacağım. Şimdi sıcak suyunu koyuyorum. Kaynamış su koyuyorum ben arkadaşlar. İçinde birazcık kemik iliği kalmış. Onu alayım şöyle. Şimdi suyunu da koyuyoruz. Benim burada altı bardak su vardı arkadaşlar. altı su bardağı suyum vardı. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Birazını da çekecek zaten kaynarken. Hepsini koyuyorum. Patates zaten suyunu çeker. Tam kıvamında güzel bir yemek olur. Kaynamaya bırakalım arkadaşlar. Serviste görüşelim. Patates yemeğimiz pişti arkadaşlar. Toplam otuz beş dakika kaynattım. Gördüğünüz gibi suyu, kıvamı, her şey yerinde. Bakın arkadaşlar, gayet güzel. Ben biraz fazla pişmiş sevdiğim için o şekil kaynattım. Normalde patates on beş dakikada pişer. Haşlanırken de öyle olur. Çok uzun sürede pişen bir yemek değildir patates yemeği. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah beğenerek yaparsınız, yersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.